Bir derdimiz yok. Zamanı oynuyorlar şu an. Kıracak eninde sonunda. Yani bu kadar uzun, uzun süre 19'da durması da iyi bir şey aslında. 19'u kırdığı anda 19 güçlü destek olacak bu sefer işte. Güzelliği orada. 19.888. Onun üstüne atacak. Ondan sonra bitiyor zaten olayı. Ekstrem bir durum olmazsa şöyle bir şey yapabilir yani, o da zor. Tek sıkıntı bu. Yani günlükte içi kırdı da gene ama ısrarla inat ediyor arkadaş ya. Yani adamların derdi ne anlamak mümkün değil ya. Bu da scam'e bağladı XRP. İşin korkutan yanları bunlar. Yani hep diyoruz altlar gitmeden Bitcoin anca burada durur işte. Ondan sonra bakıyor altlar gitmiyor. Haydi ben de yamulacağım der eninde sonunda bir şekilde bu altlara, bu Bitcoin'leri akıtmaları gerekiyor. Yoksa cacık, hani garip garip coinlerin pumplanmasının bir anlamı yok. Ziliga'da güzel şeyler oluyor bu arada. 190 geçilirse şurası şöyle bir hareket olası 2x filan. 190'dan sonra ama bu da olası çünkü. Ona göre bunu takipte kalın. Yani ısrarla şu an için Bitcoin vermeyeceğiz. Dolar var. Dolar versek olur mu abi diyorlar. O da nereye kadar gidecek? Mesela Ethereum MA14'ün üstüne attı. Onu destek aldı şu an. Yürüyor gidiyor. Yani çok bir şey kalmadı. Yani an meselesi 20'yi kırmamız. Görünen o. Bitcoin'de tekrar MA14 üstüne çıktı. Onu destek aldı. Birkaç yayın önce söylemişim zaten. MA50 ile işimiz yok şu anlık. Ona daha çok var. MA14'ten götürebildikleri kadar götürecekler. Bunun aşağısına sarkacak, işte 50'ye gidiyorum diye stop patlatacak gidecek. Tekrar 50'ye gidiyorum diyecek. Stop patlatacak gidecek. Yani 23-24'ten sonra MA50'ye bir kere dokunabilir. Görünen o. Bir şeycik kalmamış bunun. 11 mumundan sonra 20.000 kırılabilir bugün. Sabah demiştim kırarlar ama şurada bir dump oldu. Sabah 7'de gidiyordu yoksa bu. Şurada cup handle yaptı. Hop diye gidecekti. Yine şurada nereye gidiyorsunuz dediler. Bir de retest yapalım. Yap, retest, retest, retest. İzleyecek bir şey yok ya. O gidecek işte. 20K'yı kırınca altlara akacaklar büyük ihtimal. Ondan sonra olay bitmiş oluyor yani. 20'yi hiç görmedi bu arada. Hiçbir borsada da görmedi bildiğim kadarıyla. Yani dandik dundik borsalar hariç. 20'yi de 1 dolar dahi kırdı mı altların artık net bir şekilde hücum olması lazım. Mum çubuğu çekmek doğru mu değil mi? Ama işte bakın dün bahsettik, mum çubuklarından yola çıkarak diyoruz. Kırması lazım, kırması lazım, kırması lazım diye.
O yönde gidiyor. Haftalığa da baktığımızda bundan sonraki, yani şu kocaman iteklemeden sonraki bu mumun kırmızı olma gibi bir ihtimali yok. Aynen şu mumda yaptığı gibi bundan sonraki mumda şu yeşil mumun ne yaptığını görüyorsunuz. AT'ye dokundu. Tekrar denedi aşağı. Yine bir tepki geldi. Sert bir tepki. Ondan sonraki mumda artık gitmesi lazım ama işte bugün salı, çarşambadan sonra başlatıyorlar. Yani hafta sonuna yakınken yapıyorlar olayı. Şu da mesela işte hafta sonu oldu. 30 Kasım Pazar günü işte bu da.